Ne işe yarar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz expigment krem hakkında. Expigment krem nedir? Ne işe yarar? Faydaları nelerdir? Ne için kullanılır? Fiyatı nedir gibi aklınıza takılan tüm soruları bu videomuzda bulabilirsiniz. Öncelikli olarak expigment krem nedir? Bundan bahsedelim. Expigment krem her ne kadar sosyal medyada çok popüler olmuş olsa da bunun bir ilaç olduğunu ve yalnızca doktor tavsiyesiyle kullanılması gerektiğini en başından belirtmek istiyorum. Expigment krem 30 gramlık bir tüp ambalajda satışa sunulmaktadır ve çoğunlukla cildinize renk veren yani koyulaştıran madde olan melanin oluşumunun hızını artırarak daha fazla renk oluşumunu engeller. Yani cilt yüzeyinde bulunan cilt tonu farklılıklarını gidermek için kullanılan bir kremdir. Peki expigment krem ne işe yarıyor? Cilt sorunlarının tedavisi için kullanılmakta ve tercih sırasına göre de doktorlar tarafından ilk tercih edilen kremler arasında bulunmaktadır. Eğer size doktor tavsiye etmediyse videonun başında da belirttiğimiz gibi kesinlikle kulaktan dolma sözler ile bu kremi kullanmamanızı tavsiye ederim. Expigment krem ne işe yarıyor? Cildinizdeki lekelerin tedavisinde doktor tavsiyesiyle kullanılabilir. Cildinizin koyulaşan rengini bu krem sayesinde eski haline getirebilirsiniz. Yani cilt tonu koyuluklarını, koyu renkli cilt tonu lekelerini bu krem ile giderebilirsiniz. Bazı insanların yüzünde halk arasında çil olarak da bilinen cilt dokusu bozukluğunun tedavisinde de kullanılabilen bu krem, çiller üzerine direkt olarak değil de farklı bir krem ile karıştırılarak kullanıldığında daha yüksek bir etki oranına sahiptir. Expigment krem lekelerin tedavisinde ve yok olmasında oldukça etkili. Bunu en başından belirtmiştik. Sivilce hastalığı konusunda da oldukça etkili bir kremdir. Fakat nemlendirme etkisi de çok yüksek olduğu için yine özellikle yağlı cilt tipine sahip kişilerin doktor tavsiyesi olmadan kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Elbette ki her insan cildinin güzel ve olduğundan çok daha genç görünmesini isteyebilir. Expigment krem düzenli ve tavsiye edildiği şekilde kullanıldığında bu isteği de yerine getirebilecek güce sahip bir krem. Güneş yanıklarına karşı iyi geldiği bilinmekte. Fakat yine söylediğimiz gibi çok dikkatli kullanılmalı ve leke açıcı özelliğe sahip olduğu için de kullandıktan sonra mutlaka yüksek faktörlü bir güneş kremi kullanılmalı. Özellikle bu krem gündüz değil gece kullanılmalıdır. Nasıl kullanılmalıdır sorusu da yine doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde veya kremin prospektüsünde yer alan kullanım talimatına uygun olarak kullanılmalıdır. Yan etkisi var mıdır?
Kişiden kişiye değişebilen yan etkilere elbette sahiptir. Çünkü netice itibariyle bu krem bir ilaçtır. Bazı kişilerde aşırı yanma hissine sebep olabilir. Her ne kadar çok nemlendirici olsa da farklı cilt tiplerinde farklı etkiler yaratacağı için cilt kuruluklarına da sebep olabilir. İçerisindeki etken maddelerden herhangi birisine alerjiniz varsa kızarıklık ve kaşıntıya da sebep olabilir. Aşırı dozda kullanılması bu anlamda tavsiye edilmemektedir. Tavsiye edilen satış fiyatı da 10 ila 15 Türk Lirası arasında değişiklik göstermektedir ki ilaç sektöründe yaklaşık olarak her 2 ayda bir ilaçların fiyatları düzenli olarak artmaktadır. Siz de eğer expigment kremi kullanıyorsanız veya daha önce kullandıysanız kendi deneyimlerinizi yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz ve diğer kişilerle fikir alışverişi içerisinde bulunabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.